Konusundaki engeller hala varlığını önemli ölçüde sürdürüyor ve bu konuda büyük sıkıntılar yaşanmaya devam ediyor. Sözü vermeden önce Engelliler Yasası biliyorsunuz 2005 yılında kabul edilmişti ve bu yasa kabul edilmeden önce çok büyük mücadeleler, çok büyük etkinlikler gerçekleştirildi. Bu etkinliği çekip çeviren, bu etkinlikleri yöneten, bu etkinliklere önderlik eden arkadaşlarımızdan bir bölümü burada panelist olan arkadaşlar. Arkadaşlarımız size o dönemi anlatacaklar. Nasıl böyle bir yasanın geçmesini sağladı arkadaşlarımız? Yalnızca mecliste değil, tabii ki mecliste ama aynı zamanda sokakta, aynı zamanda kuliste, aynı zamanda diplomasiyle nasıl bu yasayı geçirdik? Ondan sonra da neler oldu, neleri kazandık, neleri yitirdik, kaybettik? Önümüzdeki dönemde ne yapmak gerekir konusunu da arkadaşlarımız kendi sunumları içerisinde ifade edecekler. Evet, sözü Ali Fuat Mengüç arkadaşımıza bırakıyorum. Buyurun başkan.
Teşekkür ederim. Bütün konukları saygıyla selamlıyorum. Ben
Pardon, önce şunu söyleyeyim. Konuklarımıza her birine, panelistlere 15'er dakikalık ilkin bir sunum isteyeceğiz. Tabii esneyebilir bu sunum. 16'ya 17'ye çıkabilir ya da erken bitirirlerse bir sorun olmaz. Ardından soru cevaplarda gene biraz daha kısa sözler vereceğiz. Buyurun, kusura bakmayın.
teşekkür ederiz. Hasan abi TÜİK gibi davrandı, 15 dakikaya %10'dan daha az artış yaptı. Ben biraz önce bahsedildiği üzere Serebral Palsili Çocuklar Derneği'nin yönetim kurulu üyesiyim. Aynı zamanda bir serebral palsiliyim. Dolayısıyla doğal üyesi bulunduğum bir derneğin halihazırda yönetiminde yer alıyorum. Ama engelli bir birey olarak çok uzun yıllardan beridir engelli hak mücadelesinin içindeyim. 40 yıldan beridir bu mücadeleyi şu anda birlikte olduğum arkadaşlarımla birlikte yürütme çabası içerisindeyiz. Bu çabalarımızın Ulaştığı sonuçlardan birini, bir yasayı ağırlıklı olarak olmak üzere değerlendirecek durumdayız. Ama aslında değerlendirilmesi gereken pek çok şey var. Ben sunumuma buradaki pek çok arkadaşımızın vakıf olduğu, bildiği, aşina olduğu bazı kavramlardan bahsederek başlamak istiyorum. Ve sunumumun da başlığına engelli haklarına ve sorunlarına bakış adını verdim. Toplumlar farklı veya benzeri karakteristik özellikleri olan bireylere sahip yapılardır. Göreceli olsa da her toplumun bireylerinin benzer özellikleri olabilir. Örneğin sarışınlık, esmerlik, renkli veya çekik gözler, siyahi ciltler gibi. Toplumların ya da toplulukların belli özellikler etrafında şekillendiği söylenebilir. Ancak bir toplumu oluşturan bireylerin tümünün aynı özelliklere sahip olması beklenemez. Bu çerçevede değerlendirildiğinde toplumun büyük kesimi fiziksel ve zihinsel olarak sağlıklı olarak nitelendirilse de her toplumda fiziksel, zihinsel ve sosyal açıdan engelli bireyler bulunmaktadır. Doğal olarak da insanlık var olduğu günden bu yana toplumda engelli bireylerin de var olduğu söylenebilir. Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi'nde doğrudan bir engellilik tanımı olmamakla birlikte engelliliğin gelişen bir kavram olduğuna ve engellilik durumunun sakatlığı olan kişilerin topluma diğer bireyler ile birlikte eşit koşullarda tam ve etkin katılımını engelleyen tutumlar ve çevre koşullarının etkileşiminden kaynaklandığı gerçeğinin kabul edilmesine vurgu yapılmıştır. Bize göre engelli insan geniş tanımlamayla ve sosyal bir bakış açısıyla çok çeşitli nedenlerle bazı hareketleri, duyuları veya işlevleri kısıtlanan kişidir. İnsan sosyal bir varlıktır ve yetersizliklerinin türü ve derecesi ne olursa olsun engelliler de özgür ve eşit olarak, eşit insanlar olarak sosyal yaşamın dışında düşünülemezler. Ancak buna rağmen engelliler toplumun dezavantajlı bir kesimini oluştururlar. Toplumsal yaşamda engelli insanları engelli duruma getiren en önemli etkenler şunlardır. Bakış açısı ve davranışlar. Engelli bireylerle bir şekilde ilişki kurulurken yalnızca sahip oldukları engelin görülmesi, ön yargılı bakılması ve buna göre yaklaşım sağlanması.
Bu durumda acıma, hor görme, korku, ayrımcılık, bazen de ne yazık ki zorbalık ve kötülük yapma davranışlarına tanık olunabilir. Fiziki, mimari ve çevresel ortam. İster doğal ister inşa edilmiş olsun, erişilemeyen, ulaşılamayan ortamlar kapsayıcılığı önleyerek engellilik yaratmaktadır. Kurumsal ve yasal yapı. Birçok yasal boşluk, yanlış ve eksik uygulamalar, yetersiz düzenlemeler engelli ayrımcılığına neden olan en önemli etkenlerdendir. Kişisel ve özel durum. Herkes gibi engelli bireyin de fiziksel ve veya zihinsel sağlık kısıtları vardır. Engelli bireylerin engelsiz ve aktif yaşama katılımlarının sağlanmasının ve yasal haklardan yararlanabilmelerinin ön koşulu tam erişilebilirliktir. Fırsat eşitliğinin, özgür ve bağımsız bir yaşamın öncüsü de erişilebilirliktir. Erişilebilirlik, herhangi bir ürünün, hizmetin, teknolojinin ya da ortamın engelliler ve yaşlılar dahil olmak üzere herkes tarafından ulaşılabilir ve kullanılabilir olmasını ifade etmektedir. Erişilebilirlik, engelli bireylerin yaşam kalitesini artırmaya ve toplumsal yaşama tam olarak katılımlarını sağlamaya yönelik önemli bir kavramdır. Erişilebilirlik, fiziksel erişilebilirlik, bilgi erişilebilirliği ve iletişim erişilebilirliği olmak üzere üç ana başlık altında incelenebilir. Fiziksel erişilebilirlik, engelli bireylerin binalara, ulaşım araçlarına ve diğer fiziksel alanlara güvenli ve bağımsız olarak erişebilmelerini ifade eder. Fiziksel erişilebilirlik, rampalar, asansör, geniş kapılar, engelli tuvaletleri gibi fiziksel düzenlemeler ile sağlanabilir. Bilgi erişilebilirliği, engelli bireylerin bilgi ve belgelere erişebilmeleri ve bunları kullanabilmeleri anlamına gelir. Bilgi erişilebilirliği, büyük puntolu yazılar, sesli kitaplar, işaret dili çevirileri gibi düzenlemeler ile sağlanabilir. İletişim erişilebilirliği, engelli bireylerin diğer kişilerle iletişim kurabilmelerini ifade eder. İletişim erişilebilirliği, işitme cihazları, işitme engelliler için cep telefonları, görme engelliler için ekran okuyucuları gibi teknolojiler ile sağlanabilir. Son 20 yıl içinde ülkemizde önce 2005 yılında çıkarılan 5378 sayılı Engelliler Kanunu ki bugünün de gündeminde, ardından 2007 yılında taraf olunan Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi gibi bazı olumlu gelişmelere karşın engelli bireylerin toplumda eşit ve özgür bireyler olduğunu ve adil bir yaşam sürdüğünü söylemek mümkün görünmemektedir. Başta erişilebilirlik olmak üzere eğitim, istihdam gibi birçok alanda engellileri geri plana iten bir toplum yapısında engelli bireylerin eşit ve bağımsız yurttaşlar olmaları düşünülemez. Toplumsal bağlamdaki engelleyici unsurlar ve yetersiz uygulamalar sonucunda engelliler genellikle erişilebilirlik, eğitim, sağlık, istihdam ve sosyokültürel yaşam gibi alanlarda çok ciddi sorunlar yaşamaktadır. Bu yüzden engelli bireylerin eşit ve adil bir biçimde toplumsal yaşama katılım sağlamaları için insan hakları hareketinin varlığı ve aktif bir mücadelenin yürütülmesi önem arz etmektedir. Engelli insan hakları aktivizmi, tüm engelli bireyler için eşit ve adil fırsatlar ve haklar elde etmeye çalışan küresel bir toplumsal harekettir. Engelli hak mücadelesinin temel talepleri toplumsal farkındalık oluşturmak, mimari ve fiziksel çevrede, ulaşımda erişilebilirlik ve güvenlik, bağımsız yaşamda, eğitimde, sağlıkta, istihdamda adalet ve eşit fırsatlar, ayrımcılık, istismar, ihmal ve diğer hak ihlallerinden korunma olarak sıralanabilir. Engelli insan hakları mücadelesi, engelli insanların hukuksal, ekonomik, kültürel ve sosyal durumlarının geliştirilmesini sağlamak, engelli insanların da diğer yurttaşlar gibi hayatlarını yaşamalarını engelleyen fiziksel, psikolojik, kurumsal ve toplumsal engelleri ortadan kaldırmak için çalışmaktır. Bizlerin de yürütmeye çalıştığı çalışma budur. Yapmaya çalıştığımız, uğraş verdiğimiz, çabaladığımız alan budur. Ben yasayla ilişkili olarak hukuki boyutlarına fazla girmek istemiyorum. Çünkü burada çok değerli hukukçularımız var ve kendileri konuyu hukuki boyutuyla ele alacaklardır. Ancak sosyal anlamda biraz önce de ifade etmeye çalıştığım üzere ne yazık ki sorunlarımızın üstesinden gelebilecek bir anlayışı oluşturamadık. 1997 yılında hayata geçirilen Özürler İdaresi Başkanlığı ki o dönem çok şevkle, istekle kurulmasını, oluşturulmasını sağlamıştık.
Koordinatör bir kuruluş, kurum olarak engellilerle ilgili tüm sorunları ele alacak, bu sorunlara çare bulacak, ilgili ve yetkili kesimleri harekete geçirecek bir yapılanma olarak hayata geçmişti. Ancak ne yazık ki kadük bırakıldı. Önce kadük bırakıldı, arkasından tamamen lağvedildi, yok edildi. Ve engelli sorunlarını ele almak üzere çok basite indirgenmiş bir yapı olarak Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü gibi bir bakanlığa bağlı sıradan bir birim haline getirildi. Bu biz engellilerin bir yandan yasalar ve kabul edilmiş Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi gibi güçlü mevzuat girişimlerine rağmen ne yazık ki gerekli altyapının ve sorunları çözmeye yönelik anlayışın oluşturulamadığını gözlemledik. Beklentilerimizin çok çok altında gelişti bazı olaylar ne yazık ki. Bunların arkadaşlarımız tarafından da irdeleneceğini biliyorum. O yüzden ben bu aşamada şimdilik sözlerimi tamamlamak istiyorum. İlginiz ve dikkatiniz için teşekkür ederim.
Sayın Ali Fuat Mengüç'e teşekkür ediyoruz. Hem özet güzel bir sunum yaptı hem de vakti çok nakit olarak kullandı. Çok değerli bir biçimde kullandı, vaktini de aşmadı, zamanında bitirdi. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada bu mücadeleye emeği geçmiş iki insanın selamlarını ve başarı dileklerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu alanda çok büyük emekler harcamış olan Sayın Hasan Gemici ile görüştük. Kendisi Amerika'da olduğu için bu etkinliğimize katılamadı ve tüm katılımcılara sevgi, selam ve başarı dileklerini iletmemi istedi. İkincisi, o dönemde mecliste, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu yasanın çıkmasında çok büyük katkıları olan, emeği olan Muğla Milletvekili, o dönemin Muğla Milletvekili Ali Aslan Bey'i aradık. O da daha önceden planlanmış bir takım görevleri olduğu için biz biraz geç aramış olduk, bizden de kaynaklı. Gelemedi. O da aynı şekilde başarı dileklerini ve selamlarını sizlere iletmemi söyledi. Üstümde kalmasın, iletiyorum efendim. Şimdi Bütün ömrünü hak arama mücadelesine, toplumsal mücadeleye ve özellikle de engelli hakları mücadelesine vakfetmiş olan, engelli hakları konusunda duayen isimlerden biri olan ve 5378 sayılı Engelliler Yasası'nın çıkış sürecinde de gene çok büyük emekleri ve katkıları bulunan bir arkadaşımızı, bir dostumuzu, yıllardır birlikte omuz omuza mücadele verdiğim bir insanı, bir panelisti sizlerle buluşturmak istiyorum. Avukat Sayın Turhan İçli. Turhan İçli aynı zamanda Engellilerin Haklarına Erişim Platformu'nun dönem sözcüsü ve Ayrımcılıkla Mücadele ve Eşitlik Derneği'nin de başkanı. Sözü Turhan Hoca'ya veriyorum. Buyurun Turhan Hocam. Şu mikrofon bu mu ileteyim? Soldaki mikrofonu. Evet, onu alalım.
Merhabalar. Öncelikle 20. yılında 5378 sayılı yasanın değerlendirilmesi fikrini ortaya atan ve bunu bir toplantıyla taçlandıran Türkiye Körler Federasyonu ve Çankaya Belediyesi Kent Konseyi Engelliler Meclisi'ne, onun başkanlarına çok teşekkür ediyorum. Bu önemli bir şey. Zaman zaman yasaların belirli yıl dönümlerinde yeni baştan değerlendirilmesi, oradan bir takım sonuçların, derslerin çıkartılması ve yeni yol haritalarının belirlenmesi önemlidir. Şimdi ben Ali Fuat arkadaşımız kavramsal bir çerçeve çizdi. Gayet güzel. Onun için oraya hiç girmeyeceğim. Ben de tarihsel bir çerçeve çizmek istiyorum arkadaşlar. Yani bu yasa fikri, engeller yasası fikri ve 5378 sayılı yasanın çıkarılış öyküsü aslında benim en temel tezlerimden birini doğrulamaktadır. O da şu, ben kısaca böyle özetliyorum. Ne kadar mücadele, o kadar hak ve kazanım. Şimdi bu yasa bunun çarpıcı bir örneğidir. Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Engelliler Kanunu fikri, o zaman tabii Sakatlar Kanunu gibi başka adlar altında anılıyordu. Engelliler Kanunu fikri, engelliler için bir yasanın çıkartılması fikri aslında 1970'li yıllara ait bir fikir. Ama bu bir talep olarak ifade ediliyordu. Bu yönde bir adım, bir mücadele söz konusu değildi. Toplantılarda dile getirilen bir istek durumundaydı.
Bu fikrin ete kemiğe bürünmesi ve somut bir hedef haline gelmesi 1989 yılındadır. 1989 yılında Altı Nokta Körler Derneği, Türkiye Görmezlere Eğitim ve Himaye Derneği ve Çağdaş Görmeyenler Derneği bir araya gelerek Demokratik Kör Dernekleri Birliği adı altında bir platform oluşturdular. Bu platform önüne en önemli hedef olarak bir Engelliler Kanunu taslağını hazırlamak olarak belirledi. Ve çalışmalara başladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin teknik insanlarından, hukuk yapıcı, yasa yapıcı insanlarından da yararlanarak Cebrail Bey'i çok iyi hatırlıyorum ve saygıyla anıyorum. Çok katkıları olmuştu. Bir taslak hazırlandı. Bu taslak hazırlandıktan sonra bunu nasıl kamuoyuna mal edeceğiz, siyasal partilere mal edeceğiz? Bunu düşünmeye başladık ve 9 Mayıs 1991 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yaklaşık 400 kişilik bir engelli grubuyla, ki bunlar genellikle körlerdi, girdik ve grup salonlarını dolaştık. Bütün gruplarda kürsülerden milletvekillerine ve başkanlarına hitap ettik ve hazırlamış olduğumuz taslağı kendilerine sunduk. O zaman Doğru Yol Partisi Başkanı Süleyman Demirel'di. Sosyal Demokrat Halkçı Parti Başkanı Erdal İnönü'ydü. ANAP Başkanı Turgut Özal'dı ama aynı zamanda Başbakandı. Bizi karşılayan Genel Başkan Yardımcısı Yasin Bozkurt'tu. Bunlara sunduk. Daha sonra Kaya Erdem Bey, Meclis Başkanı, onu da ziyaret edip ona da ifade ettik. Peki bu yasanın ilk meyvesi ne oldu bu girişimin derseniz, 20 Ekim 1991 yılında Türkiye'de genel seçimler oldu. Yani bu girişimden birkaç ay sonra. 20 Ekim. 91 20 Ekim. Yok. İnternete girince hemen görürsünüz zaten. Hayır, hayır. 91 genel seçimleri 20 Ekim arkadaşlar. Evet. Şimdi pazar. <laughs> Doğru doğru. Ben test etmeden bunları söylemem. Merak etmeyin. <laughs> Tamam. Evet.
14 Ekim'de de bir seçim olmuştu ama o başka bir yıl.
Başka bir yılın 14 Ekim'iydi. Şimdi ne oldu bu genel seçimlerden önce? Partiler birbirleriyle yarışmaya başladılar. Engelliler için vaatlerde bulunmak, bir takım programları açıklamak için. Hatta ilk defa da engelli milletvekili adayları gösterilmeye başlandı. Bu aslında bu 9 Mayıs eyleminin bir sonucuydu arkadaşlar. İlk defa fark ettiler. Milletvekilleri, siyasal partiler engellileri fark etmeye başladılar. Tabii ondan sonra mücadele devam etti. 92 yılında Mehmet Moğultay'a karşı zincir eylemi, 93 yılında Anıtkabir'den Başbakanlığa yürüyüş, imza kampanyaları, efendim dava açmalar, Tansu Çiller aleyhine 1 liralık bir manevi tazminat davası idi. Ve devam etti. Açlık grevleri onu izledi. Oturma eylemleri vesaire, tabut eylemleri gibi bunları buradaki arkadaşların bir bölümü, o mücadelenin içinde bulunanlar hatırlayacaklardır. Bu mücadeleler 92, 93, 94 yılları boyunca devam etti. Fakat asıl somut gelişme 15 Ekim 1999 tarihinde oldu arkadaşlar. Yine Türkiye Körler Federasyonu öncülüğünde Anıtkabir'den Başbakanlığa 600 kişilik bir grupla bir yürüyüş yaptık. Başbakanlık önünde oturma eylemine başladık. Bakanlar Kurulu toplantı halindeydi. Sayın Ecevit sesimizi duydu ve 15 kişilik bir heyeti Bakanlar Kurulu'na davet etti. Bakanlar Kurulu'nda bir saate yakın müzakereler yaptık, bir konuşma gerçekleştirdik ve yasa talebimizi kendilerine ilettik. O toplantıda Sayın Ecevit Hasan Gemici'ye, devlet bakanıydı, talimat verdi ve yasanın hazırlanmasını istedi. Kısa sürede 87 maddelik bir yasa taslağı hazırlandı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. Hatta 11. sıraya kadar geldi arkadaşlar bu yasa taslağı. Bunu biz Türkiye Körler Federasyonu 2000 3, 2002, 2003 tarihlerinde o zaman Kuvayi Milliye Engelliler Meclisi adıyla bir meclis oluşturmuştuk. Eski meclis binasında toplandık. Orada yeniden değerlendirdik ve kabul ettik. Hatta birinde zannediyorum ikincisinde Lokman Ayva da vardı. Kuvayi Milliye Meclisi'ne davet etmiştik. Oraya gelmişti ikincisine. Bunları böylece süreç başladı. Mecliste 11. sıraya yükselen yasa tabii 2002 seçimleri erken seçim dolayısıyla görüşülemeden kadük oldu. Yeni seçimlere gidildi. Yeni hükümet bir acil eylem planı hazırladı. Burada engellerle ilgili hiçbir hüküm yoktu. Abdullah Gül hükümeti. Ancak tabii Türkiye'nin ortamında çok fazla bunu sorun yapmadık. Daha sonraki dönemde yeniden engelliler kanunu meselesini gündeme taşımak istedik. Ne yaptık? Altınokta Körler Derneği 1994 yılının 11 Mayıs'ında yine Anıtkabir'den Başbakanlığa bir yürüyüş yaparak bu yasa fikrini ilk defa yeniden canlandırmaya başladı. Türkiye Körler Federasyonu Kasım ayı içerisinde çeşitli kentlerde yürüyüşler yapma ve 3 Aralık'ta da dört bir yandan Ankara mitingini gerçekleştirmek için karar aldı. 9 ilde Kasım ayında yürüyüşler gerçekleştirildi. Ankara, İstanbul, İzmir, Eskişehir, Samsun, Manisa gibi illerde, Kocaeli, 9 ilde bu yürüyüşler gerçekleştirildi. 3 Aralık'a gelmeden 26 Kasım tarihinde Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Swiss Otel'den bir açıklama yaptı. Sanki buna bir yanıt gibi bu eylemlere. Dedi ki 2005 yılının ilk çeyreğinde Engelliler Kanunu çıkarılacaktır. Biz onun üzerine bu dört bir yandan Ankara mitingini iptal ettik ve beklemeye koyulduk. Gerçekten ardından Özürler İdaresi Başkanlığı bir yasa taslağı ilan etti. Fakat bu yasa taslağı mali bakımdan çok zayıftı. İçerik hemen hemen hiçbir şey yoktu. İçerik çok zayıftı. Bunun üzerine içi boş yasa istemiyoruz eylemleri başlatıldı. Ve AK Parti Engelliler Koordinasyon Kurulu 11 Mart 2005 tarihinde toplandı. Buna da itiraz etmiyorsun değil mi Lokman? Tarihine. <laughs>
O kadar müsait değil abi. Hepsi. Tarih yoksa maşallah var.
Evet. Toplandı ve o, yani AK Parti'nin engelli örgütü de bu yasanın çok yetersiz olduğunu, bu şekilde çıkmaması gerektiğini kararlaştırdı. Bu basınçların sonunda yasa giderek içerik kazanmaya başladı ve bu yasa taslağı 14 Mart'ta Bakanlar Kurulu imzasından çıktı. 7 Mayıs 2005 tarihinde de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verildi. Komisyonlarda zenginleşti, Sağlık Komisyonu, Anayasa Komisyonu derken, fakat şöyle bir tehlike meydana geldi. Yasa yetişmeyecekti. Yani yasama dönemine yetişmeyecekti. Bunun üzerine 28 Haziran'da 300 kişilik bir grupla AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi gruplarına girdik. Oradan Deniz Baykal'dan ve Sayın Erdoğan'dan söz aldık. Sürenin uzatılması ve bu yasa çıktıktan sonra tatile gidilmesi konusunda sözlerini tuttular ve 1 Temmuz'da yasa kabul edildi. Şimdi yasanın öyle basit bir şey değil. Burada Lokman Ayva arkadaşımız çok belirleyici bir rol oynadı. Onu söyleyeyim. Bizim Türkiye Körler Federasyonu ekibi, ki o zaman Ahmet Cantürk birazdan konuşacak, başkanımızdı Türkiye Körler Federasyonu ekibi neredeyse bir hafta Lokman Ayva'nın odasını kullandı çalışma alanı olarak ve zamanının çoğunu mecliste geçirdi. Kulis faaliyetleriyle geçirdi. Çok dirençle karşılaştı. Yasa önce Cemil Çiçek, efendim Haluk, neydi şeyin CHP milletvekili Koç.
Sayın Şahin.
Evet. Bu Mehmet Fırat, ne Fırat? Evet, Mehmet Fırat. Bunlar direndiler. Özellikle bu